Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. İngilizce videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz ve sıradaki konumuz Expressing Purpose. Yani arkadaşlar amaç belirtme, amaçları ifade etme. Bunun için to ve devamında deva- onu takip eden bir fiilimiz var arkadaşlar. Ee, bunu cümleleri nasıl kurarız? Ee, bu cümleleri kurarken nereye dikkat etmeliyiz? Şimdi hemen onlara bir göz atacağız. Evet, iki arkadaş bir taraftan köpekleri seviyor, bir taraftan da konuşuyorlar. These dogs are so lovely, Dave. Bu köpekler çok sevimli Dave demiş. Diğeri de yes they are. I love them so much. Evet öyleler. Ben onları çok severim. I spend very good time with them. Onlarla çok güzel vakit geçiriyorum demiş. Arkadaş demiş ki I want to have a dog. Ben de bir köpeğim olsun istiyorum. I will go to pet shop to buy one. Ee, bir tane satın almak için pet shop'a gideceğim demiş. You are wrong, buddy. Yanlış düşünüyorsun kanka. You should go to animal shelter to adopt one. Bir tane sahiplenmek için e, hayvan barınağına gitmelisin demiş arkadaşlar. I think you are right, buddy. Evet haklısın kanka demiş. Yani ne diyoruz? Satın almayın, sahiplenin diyoruz sevgili arkadaşlar. Burada e, to'nun nasıl işlendiğine bakacağız. Ya hocam iki tane to var arka arkaya gelen diyebilirsiniz. Arkadaşlar yerlerden önce gelen to A E anlamına geliyor. Bakın to animal shelter hayvan barınağına, to pet shop pet shop'a. Ama devamında fiilden önce gelen to ise sevgili arkadaşlar için anlamına geliyor. Şuradaki için anlamına geliyor. Niçin? Bir tane satın almak için. Hayır, to adopt one bir tane sahiplenmek için. İşte sevgili arkadaşlar fiillerden önce gelen to onlara bir amaç bildirir, yani için anlamı katar. Yerlerden önce kullanılan to ise arkadaşlar ismin e, yönelme hal ekidir. Yani A E anlamına gelir. Şimdi daha da detaylı olarak inceleyeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, we use to infinitive. To arkadaşlar ve devamında infinitive. Infinitive fiilin yalın hali demek sevgili arkadaşlar. Yani fiilin sonuna herhangi bir ek almamış hali. Yani S takısı, ing takısı, E D eki falan hiçbir ek almamış hali arkadaşlar. Infinitive olarak nitelendiriliyor İngilizce'de. We use to infinitive to express a purpose. Purpose da amaç. Biz bu kalıbı sevgili arkadaşlar amaç bildirmek için kullanıyoruz. Bakalım. I usually go to the cinema. Şimdi bu benim asıl cümlem. Ben genellikle sinemaya giderim. Yerlerden önce kullanılan to arkadaşlar A E anlamına geliyor demiştim. Ben genellikle sinemaya giderim. Niçin? To watch a film. Film izlemek için.
Önce ne yapıyorum sevgili arkadaşlar? Yaptığım eylemi yazıyorum. Ondan sonrasında bu eylemi hangi amaçla, hangi maksatla yaptığımı fiilin önüne to getirip fiili yalın halde getirerek açıklamış oluyorum. Ha, bu cümlenin birinci tarafı arkadaşlar herhangi bir zaman olabilir. Yani sinemaya genellikle film izlemeye giderim gibi buradaki gitmek eylemi geniş zamanda kullanılabilir. Veyahut da gitmek eylemi arkadaşlar geçmiş zamanda da kullanılabilir. She went to a cafe. O bir kafeye gitti. Bu yaptığı eylem. Geçmiş zamanda. Niçin? To eat some ice cream. Yani biraz dondurma yemek için. Görüldüğü üzere sevgili arkadaşlar to ve devamında onu takip eden fiilin yalın hali amaç bildirir, bildirir ve bu cümleye için anlamı katar. Şimdi biraz örnek yapalım arkadaşlar ve beraber pekiştirelim konumuzu. Yine to kullanarak e, tirenin öncesi ve sonrası var dikkat ederseniz. Tirenin öncesinde yaptığı eylemler, birinci kısımda yapılan eylemler. İkinci kısımda ise sevgili arkadaşlar bunu yapış amacı bildiriliyor. Biz bunları herhangi bir zamanla kurabiliriz. Bakalım şimdi. I, bunu ilk önce geniş zaman yapalım sevgili arkadaşlar. I usually go to news agent. News agent arkadaşlar gazete bayi demek. Ben genellikle gazete bayisine giderim. Niçin? İşte buradaki tireli bölümün yerine sevgili arkadaşlar to getireceğiz. To buy newspaper. Gazete almak için. At the library demiş. Burada boşluk vermemişiz arkadaşlar. Affedersiniz. Be'nin geçmiş zaman hali was were. I was at the library. Ben kütüphanedeydim. Niçin? İşte to make research. Araştırmalar yapmak için, for project. Proje için araştırma yapmak için sevgili arkadaşlar görüldüğü üzere to ve make ya da to ve devamını takip eden fiil benim orada bulunuş amacımı, oraya giriş amacımı anlatıyor. Meet in front of the movie theater. Movie theater neydi? Önceki videomuzda bahsetmiştik sevgili arkadaşlar, sinema. Sinemanın önünde buluşmak. Niye? Watch movie, film izlemek. Burada da hadi ile başlayan bir cümle kuralım. Let's meet in front of the movie theater. Hadi gel sinemanın önünde buluşalım. Niçin? To, bakın arkadaşlar, to watch movie. Bir film izlemek için. To watch a movie diyelim hatta. Go to stadium to watch a football match. Stadyuma gitmek, futbol maçı izlemek. Yani futbol maçı izlemek stadyuma gitmenin amacı durumunda olduğu için diyelim ki gidiyorum. Şimdiki zaman yapalım bunu da. Farklı farklı zamanlara yapalım ki arkadaşlar görmüş olalım. I am going to stadium. Ben stadyuma gidiyorum. Niye? To watch a football match.
Maç izlemek için. Ve son olarak bunu da geçmiş zaman yapayım sevgili arkadaşlar. Visit museum. Müzeyi ziyaret etmek demek. See statues yani e, heykelleri görmek demek arkadaşlar. E, I visited. Geçmiş zaman yaptım. I visited museum. Müzeyi ziyaret ettim. Niye? To see statues. Statues. Yani heykelleri görmek için. Sanırım anlaşıldı sevgili arkadaşlar. O zaman anlaşılıp anlaşılmadığını ölçmek adına sizden lütfen videonun altına yorum olarak buna benzer bir herhangi bir e, yerin adını söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Oraya niçin gittiğinizi ya da genel olarak niçin oraya gidiyor olduğunuzu anlatan, bize to içinde tabii ki to bulunan amaç bildiren bir cümle kurmanızı ve bunu lütfen videonun altına yorum olarak yazmanızı hepinizden rica ediyoruz. Şimdi burada bir tane cümle verilmiş arkadaşlar. Biz onu to ile tekrar yazacağız. Ama nasıl yapacağız bakalım. I will go to boutique. Ben butiğe gideceğim. Because I need to buy a new shirt. Çünkü benim yeni bir gömlek almam, almaya ihtiyacım var. O zaman şu birinci tarafı arkadaşlar aynen kullanabiliriz aslında. I will go to boutique. Butiğe gideceğim. Niye? I need to buy a new t-shirt demiş ya, yeni bir tişört almam, almam lazım. Artık buradan sonra amaç bildireceğiz. To buy a new t-shirt. New shirt, sorry. Yeni bir gömlek almak için. İşte devamında sevgili arkadaşlar bu şekilde amacımızı yazabiliyoruz. My parents are going to concert hall. They will listen to a classical music concert. Benim anne babam konser salonuna gidiyor diyor arkadaşlar. Onlar orada bir klasik müzik konseri dinleyecekler. O zaman birinci cümleyi aynen alabilirim. My parents are going to concert hall. Niçin? Burayı aynen alıyorum sevgili arkadaşlar. Devamında to listen to a concert. Bir konser dinlemek için diyebilirim. Jason and Cindy are at the art gallery. Jason ve Cindy şu anda sanat galerisinde. They want to see the new paintings. Onlar yeni tabloları, yeni resimleri görmek istiyorlar. Yine birinci cümleyi aynen alıyorum arkadaşlar. Çünkü bu anda şu anda mevcut durumdan bahsediyoruz. Onlar şu anda e, sanat galerisinde. Devamında to see the new paintings diyebilirim. Paintings. I will go to the shopping mall. Alışveriş merkezine gideceğim. Yine bu cümleyi aynen alıyorum. Niye gideceğim? I will look for a present for my mom. Anneme hediye bakacağım demiş. O yüzden burayı nasıl devam ettiriyorum? To buy a present for for mom. Anneme hediye almak için ya da to look for a present for mom. Anneme hediye bakmak için. Arkadaşlar dediğim gibi birinci kısım çok önemli değil. Birinci kısımda nasıl yap, neyi yapıyor olduğunuz ya da yaptığınız ya da yap- yapacağınız anlatılıyor. Devamında sevgili arkadaşlar amaç bildirirken to ve fiilin yalın halini kullanıyoruz. Bunu bir kere de hatırlatmış olalım.
I should drop in a, e, drop in uğramak demek. I should, uh, I should drop in a news agent on the way home. Eve giderken yolda bir gazete bayisine uğramam gerekiyor. Uğramalıyım demiş. Yine bunu aynen alıyoruz. Niçin? Buy some technology magazine. Yani e, teknoloji dergisi alacakmış arkadaşlar. Bunu şöyle devamlıyorum. To buy some tech technology magazine diyerek sevgili arkadaşlar amaç bildiren bir cümle yapmış oluyorum. Şimdi there are four places here, four stores here. My question is, why do people go to the public buildings below? İnsanlar aşağıdaki yerlere niçin giderler? Barber, berbere. We diye başlayalım. We go there. Biz oraya gideriz. Niye? To have hair cut. Yani saçlarımızı kestirmek için. Pets. Evcil hayvan mağazasına gidiyorlar arkadaşlar. Niye diyelim ki e, yem almak için deriz arkadaşlar. Ya da işte evcil hayvan e, satın almak. Çok da demin de videonun başında söyledik arkadaşlar. Satın almayalım, sahiplenelim ama bazı oradan işte yemleri, özel bakım ürünleri ya da kafes gibi e, kuşlar için kafes alabiliriz. Yemler alabiliriz. E, akvaryum al- alabiliriz. O zaman eve bir balık aldığımız ve onlar için akvaryum alacağımızı düşünelim sevgili arkadaşlar. People go to pet shops to buy aquariums or seeds. Ve arkadaşlar onların yiyecekleri tohum şeklinde, hani balıklar yiyorlar ya küçük şeyler ya da işte diğer canlı yediği küçük küçük yemler var. Onları almak için gidiyor diyelim. Candy şeker demek. Şekerci mağazasına, şekerci dükkanına niye gidiyoruz? We go to candy shop to buy candies. Şekerler almak için, şekerlemeler almak için gideriz. Pizza, welcome home demiş arkadaşlar. Burada restoran diyelim. Biz restorana yemek yemeye gideriz. We go to restaurant to eat. To eat dersek yeterlidir aslında, yemek yemek. Ya da to have dinner. Akşam yemeği yemeye diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Gelelim buraya. Hair salon kuaför demek. Police station zaten karakol. Greengrocer manav demek. Bakery fırın. Shopping mall alışveriş merkezi ve coffee shop'ta e, kahve dükkanı demek. Yani kafe. I'm Sarah. I moved to another city to study at university. Ben Sarah. E, okumak için, üniversitede okumak için başka bir şehre taşındım. Moved, taşındım. I rented a flat in a small and lovely neighborhood. Küçük ve sevimli bir e, mahallede bir daire kiraladım demiş arkadaşlar. Tutmuş yani. I'm new here but trying to learn the environment. Şu anda ben burada yeniyim ama etrafı, çevreyi öğrenmeye çalışıyorum. And public buildings ve tabii ki etraftaki binaları da, yapıları da öğrenmeye çalışıyorum.
I have a blah blah under my apartment. Benim apartmanımın, binamın altında bir şey var demiş. I do shopping there. Alışverişimi oradan yapıyorum diyor arkadaşlar. Baktığım zaman e, they sell fresh fruit and vegetables. Onlar taze ve meyve satıyor diye eklediklerine göre burası sevgili arkadaşlar Green Grocer. I do shopping devam ediyorum. I found a blah blah nearby. Yakınlarda bir tane de bir şey buldum demiş. I sometimes go there to have hair or uh, haircut or design. Bakın burada hep amaç cümlelerini görüyoruz. Saç kestirmek veya saçıma böyle yeni bir model yapmak için oralara gidelim diyor. Oraya bir şey bulmuş. Ne bulmuş olabilir? Hair salon. Saç kuaförü bulmuş. There is also a blah blah, there is also a nice blah blah next to my apartment. Apartmanımızın yanında güzel bir hoş bir şey var diyor. I often meet my friends there to eat dessert or drink coffee. Tatlı yemek ya da bir şeyler içmek için arkadaşlarımla sık sık orada buluşurum dediğine göre sevgili arkadaşlar burası coffee shop. Evet. We have also a blah blah to buy bread or cookies. Ekmek ya da kurabiye almak için de, de aynı zamanda bir şeyimiz var demiş mahallede. Ne olabilir sevgili arkadaşlar? Bu tabii ki bakery yani fırın var. Yine bakın amaç bildiren to'ları görüyoruz burada. Başka ne vardı? Ha. Bakalım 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 bakalım. Burada to'yu işaretledik arkadaşlar. Şurada to var değil mi? Next to zaten bu bitişik anlamına gelen kelime. Yani sürekli amaç bildiren to'yu görebiliyoruz arkadaşlar buradaki cümlelerde. Ne kaldı? Police station ve shopping mall kaldı. They are really good at their job. Bu en son fırından bahsediyordu. Onlar mesleklerine çok iyiler. The worst thing, en kötü şey ise there isn't a blah blah in my neighborhood. Mahallemde bir şey yok diyor. I love shopping, eating at fast food restaurant or watch movie there, but, but unfortunately there isn't one. Diyor ki ben alışveriş yapmayı, fast food restoranlarında yemek yemeyi, film izlemeyi, orada film izlemeyi çok seviyorum ama maalesef bir tane bile yok demiş. Ne arkadaşlar? Bunların hepsinin bir arada bulunduğu şey biz shopping mall, A V M diyoruz. Mahallede, yeni semtinde e, A V M olmamasına üzülmüş. Safety is very important for me. Benim için güvenlik de önemli. And I am comfortable ve ben rahatım because there is a blah blah and fire station nearby. Yakınlarda itfaiye ve bir şey var demiş. Tabii ki police station, karakol var. Güvenli bir mahalleymiş. I can call and ask for help when I need. İhtiyaç duyarsam eğer ihtiyaç duyduğumda onları arayıp yardım isteyebilirim demiş itfaiyeden veya polisten. In short, kısaca. I am happy in that new city and neighborhood. Ben bu yeni şehirde ve e, mahallede çok mutluyum diyerek sevgili arkadaşlar sözlerini tamamlamış. Öncekilerde zaten bir önceki sayfada vardı. Geçiyoruz.
Hi, I'm Susie. It's Sunday today, so I'm not at school. Merhaba, ben Susie. Bugün pazar ve okulda değilim demiş. Bu küçük kızın adı Susie galiba. Uh, we are having breakfast in the kitchen. Şu anda kahvaltımızı yapıyoruz mutfakta. After breakfast, I and my father will go out to do shopping. Ben ve babam dışarı çıkacağız alışveriş yapmak için. Bakın arkadaşlar, to do shopping yine amaç bildiren bir ifade. Because it's mom's birthday. Çünkü bugün annemin doğum günü. We will make a surprise party for her. Onun için sürpriz bir parti düzenleyeceğiz. Bakın burada yine will'le gelecek zamanla ilgili cümleler kurmuş sevgili arkadaşlar. Fark etmiyor. Bizim için önemli olan yaptığı şeyden sonra onu hangi amaçla yaptığını anlatan cümleler kurmak ve bunu yaparken to ve devamındaki fiilin yalın halinden faydalanmak. Evet, en son anneme sürpriz bir doğum günü partisi yapacağız demişti. First we will go to bank to get some money. Bakın, ilk olarak bankaya gideceğiz. Niye? To get some money. Biraz para almak için, biraz para çekmek için. Then we will go to the bakery to order a birthday cake. Sonrasında biz fırına gideceğiz. Niye? Yapacağı şeyi söylemiş. Neden? Amacını arkadaşlar bakın burada virgülden sonraki kısımda ifade ediyor. To order a birthday cake. Doğum günü pastası sipariş etmek için. After that, ondan sonra da we will go to shopping mall nearby to buy some party decorations. Biz yakınlardaki A V M'ye gideceğiz. Yine cümle burada bitiyor. Niçin? Buradan sonrasında amaç söylüyor. Bazı parti süsleri almak için. Later, daha sonrasında we will go to a boutique to buy a nice skirt for mom. Sonrasında da bir butiğe gideceklermiş. Bu sefer niye sevgili arkadaşlar? Bir etek almak için annesine. Demek ki doğum günü sürprizinde bir etek alacaklar. Then we will go to supermarket to buy some beverages. Ve sonrasında da süpermarkete gideceklermiş biraz içecek almak için. We are planning to cook dinner. Yemek pişirmeyi planlıyoruz. So we will go to butcher's to buy some meat. Bu yüzden de kasaba gideceğiz. Niye? Et almak için. Finally, we will go to flower shop to buy nice flowers for her. Son olarak da flower shop'a, yani çiçekçiye gideceklermiş sevgili arkadaşlar. Bunu florist diye ifade, diye de ifade edebilirsiniz. Flower shop diye de ifade edebilirsiniz. Çiçekçiye gideceklermiş. Niye? Annesine çiçek almak için. I'm sure she will love our surprise. Eminim ki bizim sürprizimize bayılacaktır diyor. Bakın sevgili arkadaşlar, sürekli gideceği yerlerden bahsetmiş ama sonrasında oraya gidiş amacını to ve devamındaki fiille bahsetmiş. Şu diğer to'lara da e, dikkat çekelim arkadaşlar. Bakın, I will go to bank. Bankaya gideceğim. I'll go to bakery. Fırına gideceğim. Alışveriş merkezine gideceğim. Butiğe gideceğim. Süpermarkete ya da kasaba ya da çiçekçiye. Altını çizdiğim kırmızılar sevgili arkadaşlar ismin yönelme hal eki, yani A E. Nereye? Çiçekçiye, kasaba, markete, butiğe, e, alışveriş merkezine, fırına, bankaya gibi. Bakın kırmızı olanlar ismin yönelme hal eki. Çünkü devamında hep mağazaların, dükkanların adını gördünüz. Yuvarlak içine aldığım mavilerse sevgili arkadaşlar devamında bir fiille e, de, takip edildiği için arkadaşlar amaç bildiriyor ve için anlamına geliyor. Onları da şöyle vurguladım.
İçin. Bu aradaki ayrımı arkadaşlar iyi yapmamız lazım. Sorumuz şu. Where are they now? What are they doing? Şu anda neredeler? Ne yapıyorlar? They are in the kitchen and having breakfast. Evdeler ve kahvaltı yapıyorlar. Why will they go after Why will they go out after breakfast? Kahvaltıdan sonra neden dışarı çıkacaklar? Çünkü arkadaşlar alışveriş yapmaları gerekiyordu. Because they will do some shopping. Biraz alışveriş yapacaklar. What will they buy as a present? As olarak demek sevgili arkadaşlar. As a present yani as a gift. Hediye olarak ne alacaklar? They will buy a nice skirt. Güzel bir etek alacaklar. Why will they go to butcher? Onlar neden kasaba gidecekler diyordu. Ne yapmışlardı? We are planning to cook, so we need uh, meat demişti sanki. Evet, biz yemek pişirmeyi planlıyoruz, bu yüzden kasaba et almaya gideceğiz diyordu. Dolayısıyla they, because diye başlayalım cümlemize. Because they will buy some meat. Hatta burada da kullanırız to cook. Pişirmek için. Pişirmek için biraz et alacaklar. Will they buy flowers too? Onlar çiçek de alacaklar mı? Yes, they will. Evet, alacaklar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar will ile gelecek zamanla alakalı soruda soruları da böyle de sor sormuş oluyoruz. Ve gelelim true false'lara. They need money, so they will go to bank first. Onların para ihtiyacı var, bu yüzden ilk olarak bankaya gidecekler diyor. Evet arkadaşlar, bu doğru bir ifade, dolayısıyla true yazıyorum hemen. Susie's mother will make the birthday cake at home. Susie'nin annesi, yani bahsi geçen kadın, doğum günü pastasını evde yapacak diyor. Hayır, e, fırından sipariş edeceklerdi sevgili arkadaşlar. Bu yüzden false yazıyorum. They will buy a nice skirt from shopping mall. Onlar alışveriş merkezinden bir e, etek alacaklar diyor. Ama bakalım. We will go to boutique. Biz butiğe gideceğiz demiş. Yani özellikle bir alışveriş merkezi diye belirtmemiş. Cadde üstündeki bir mağaza da olabilir. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar bundan emin değiliz ve false yazıyoruz. They will buy flowers before they go home. Eve gitmeden önce çiçek de alacaklar diyor. True tabii ki. They won't buy any beverages for the party. Onlar hiç partide içecek almayacaklar. Tekrar metne döndüğüm zaman We will go to supermarket to buy some beverages. Yani içecek almak için partiye gideceğiz cümlesini hatırlıyorum ve görüyorum arkadaşlar. Dolayısıyla burada almayacaklar ifadesi benim için false, yani yanlış diyorum ve böylelikle e, amaç sonuç bildiren cümlelerimi burada tamamlamış oluyorum. Videonun ortasında da söyledim arkadaşlar, sonunda bir kere daha söylüyorum. Lütfen siz de bizim için gittiğiniz yere git, neden gittiğinizi, gitme amacınızı anlatan to ve infinitive, yani to ve fiilin yalın e, hallerinin bulunduğu cümleleri yorum olarak videonun altına yazın diyoruz. Hepinizi e, sevgiyle tekrar selamlıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.